Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla tekrar karşınızdayım. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu defa test konuğumuz 7. sınıflar. 2. üniteden hazırlanan soruları birlikte çözeceğiz. Sorularımıza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Ben test sorularını okuduktan sonra her bir soru için videoyu durdurup soruyu tekrar okuyarak cevabını bulmaya çalışabilirsiniz. Cevabını bulduğunuzda videoya tekrar devam edebilirsiniz. Faydalı olması dileğiyle testimize başlıyoruz. Osmanlı Beyliği kurulduğu sırada Anadolu'da güçlü devletler yoktu. Anadolu Selçuklu Devleti 1243 Kösedağ Savaşı yenilgisinden sonra yıkılma dönemine girmişti. Anadolu Selçuklu sultanları İlhanlıların atadığı birer vali durumundaydı. Bu ortamda Anadolu'da çok sayıda Türk beyliği kuruldu. Metinde Osmanlı Devleti'nin kurulup gelişmesini etkileyen hangi faktör üzerinde durulmuştur? A. Anadolu'nun siyasi yapısı. B. Balkanların karışıklık içinde olması. C. Osmanlı'da yöneticilerin yetenekli olmaları. D. Merkezi otoritenin kuvvetli tutulması. Metinde Osmanlı Devleti'nin kurulduğu sırada Anadolu'da güçlü bir devlet yoktu ve Anadolu'da pek çok Türk beyliği kurulduğu için Anadolu'da siyasi birlik yoktu. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Osman Bey döneminde gaza ve fetihler eli silah tutan kimselerle gerçekleştiriliyordu. Orhan Bey sınırların genişlemesiyle Türk gençlerinden yaya ve müsellem adıyla sürekli savaşa hazır bir ordu oluşturdu. Rumeli'de fetihlerin genişlemesiyle Hristiyan ailelerin erkek çocukları asker olarak yetiştirilmek amacıyla toplanmaya başladı. Devşirme sistemi ile yetiştirilen askerlerle Kapıkulu ordusu meydana getirildi. Metne göre aşağıdaki davranışlardan hangisine ulaşılabilir? A. Ordu paralı askerlerden oluşmaktadır. B. Kapıkulu askerleri doğrudan padişaha bağlıdır. C. Türk nüfusun azalmasıyla Hristiyan çocuklar askere alınmıştır. D. Düzenli ordu Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Parçada Osman Bey dönemi ile Orhan Bey dönemi askeri yapısı karşılaştırılarak Orhan Bey döneminde düzenli ordunun kurulması anlatılmıştır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır.
Orhan Bey döneminde İznik şehri camiler, mescitler, medreseler, hanlar, hamamlar ile donatıldı. Orhan Bey ayrıca burada yaşayan yoksullar ve yolcular için bir imaret yaptırarak ücretsiz yemek verilmesini emretti. Buna göre İznik'te aşağıdaki alanlardan hangisi ile ilgili çalışma yapıldığı söylenemez? A. Dini, B. Siyasi, C. Eğitim, D. Sosyal. Orhan Bey döneminde İznik'te camilerin açılması dini, medreselerin açılması eğitim, yoksullar için ücretsiz yemek verilmesi sosyal alanlardaki faaliyetlere örnektir. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Osman Bey'in oğlu Orhan Bey'e zalim olma, alemi adaletle şenlendir. Allah için gaza ve cihadı terk etmeyerek beni şad et. İlim ehli insanlara rağbet et. Askerlerine ve malına güvenip alimlerden uzaklaşma. Bizim mesleğimiz Allah yoludur ve maksadımız Allah'ın dinini yaymaktır. Yoksa kuru kavga ve cihangirlik davası değildir. Vasiyetine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Hükümdarın adaletle hükmetmesi gerektiğine, B. İlme ve alimlere değer verilmesi gerektiğine, C. Savaşların amacının ülke sınırlarını genişletmek olduğuna, D. Hükümdarın Allah yolunda savaşması gerektiğine. Osman Bey, amacımız kuru kavga ve cihangirlik değildir diyerek ülke sınırlarının genişletilmesinin asıl amaçları olmadığını vurgulamaktadır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Orhan Gazi dönemindeki aşağıdaki gelişmelerden hangisi eğitime önem verildiğini gösterir? A. İlk divan teşkilatı oluşturulması. B. İznik, İzmit ve Bursa'nın alınması. C. Karasioğulları Beyliği'nin alınıp bu beyliğin donanmasıyla denizciliğe başlanması. D. İznik'te ilk Osmanlı medresesinin açılması. Divan teşkilatı yönetim ile alakalı olup donanma askeri faaliyetler ile alakalıdır. Şehirlerin alınması ise siyasi alanda yaşanan gelişmelere örnektir. Medreseler ise eğitim ile alakalıdır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Söğüt ve çevresini yurt edinmesi Osmanlı Beyliği'ne önemli avantajlar sağlamıştır. Bu durum beyliğin kısa sürede büyümesine sebep olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu coğrafyanın avantajlarından biri değildir? A. Uç beyliği olarak kurulması. B. Önemli ticaret yollarına yakın olması. C. Moğol baskısından uzak konumda olması. D. Zeki ve yetenekli padişahların başta olması. Osmanlı Beyliği'nin bir uç beyliği olması, önemli ticaret yollarına yakın olması ve Moğollardan uzak olması, kurulduğu coğrafyanın ona sağladığı avantajlara örnektir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Osmanlı Devleti Rumeli'de bir yandan fetihler gerçekleştirirken bir yandan da fethettiği yerlere Anadolu'dan Türk halkı getirerek iskan etti, yerleştirdi. Aşağıdakilerden hangisi iskan siyasetinin devlete sağladığı faydalardan biri değildir? A. Osmanlı idaresi kalıcı hale gelmiştir. B. Issız, harap topraklar işlenmeye başlanmıştır. C. Taht kavgaları önlenmiştir. D. Bölgenin Türkleşmesi sağlanmıştır. İskan politikası ülkeyi yönetenler arasında yaşanacak olan sorunlara çözüm üretmek amacı ile uygulanmamıştır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Osman Gazi Eskişehir'de pazar kurdurmuştu. Bu pazarda Germiyanoğullarından birisi Bilecik Rumlarından bir tüccardan bardak satın almış ancak parasını ödememişti. Rum tüccar Osman Bey'e gelerek şikayette bulundu. Bunun üzerine Osman Bey adamı çağırarak Rum'un hakkını ondan aldı. Bu olayın ardından da pazarda tellaklar gezdirip kimsenin kimseye zulmetmemesini, haksızlığa uğrayanların kendisine müracaat etmesini duyurdu. Metne göre Osman Bey ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Haksızlığa karşı olduğuna, B. Rumlardan yana olduğuna, C. Adaletli olduğuna, D. Din, dil, ırk ayrımı yapmadığına. Osman Gazi, pazar yerinde yaşanan sorunda Rum tüccarın uğradığı haksızlık karşısında taraf tutmayarak sorunu çözmesi adaletli olduğunu ispatlar. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır.
Osmanlı Devleti fethettiği yerlerde halka baskı yapmamış, gelenek, inanç ve yaşantı açısından halka tam bir özgürlük sağlamıştır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin fethettiği bölgelerde kalıcı olması aşağıdakilerden hangisine bağlanabilir? A. Ekonomisini güçlü tutmasına, B. Devşirme sistemini uygulamasına, C. Adaletli ve hoşgörülü olmasına, D. Askeri güce önem vermesine. Osmanlı Devleti halkın yaşantısına müdahale etmeyerek onlara tam bir özgürlük sağlaması, adaletli ve hoşgörülü olduğunu ispatlar. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır. Yıldırım Beyazıt dönemindeki aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik olduğu söylenebilir? A. İstanbul'un ilk defa kuşatılması. B. Timur ile Ankara Savaşı'nın yapılması. C. Haçlılara karşı Niğbolu Savaşı'nın kazanılması. D. Karamanoğulları'nın Osmanlı topraklarına katılması. Yıldırım Beyazıt bir Türk beyliği olan Karamanoğulları Beyliği'ni Osmanlı topraklarına katması Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamaya yöneliktir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. 14. yüzyıl başlarında Anadolu'da Osmanlı Devleti'ni durdurabilecek siyasi bir güç olmamasına rağmen padişahlar daha çok Balkanlara yönelik seferler düzenlemiştir. Bu durum daha çok aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir? A. Gaza ve cihat politikası ile fetihler yapıldığı. B. Balkan halklarının baskıdan kurtarılmak istendiği. C. Türk siyasi birliğinin sağlanmaya çalışıldığı. D. Anadolu'da sosyal ve ekonomik düzenin bozuk olduğu. Osmanlı Devleti Anadolu yerine Balkanlara yönelik sefer düzenlemesi kendi tercihi olup burada yeni yerler fethederek gaza ve cihat anlayışına hizmet etmek istemiştir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Fatih, İstanbul'un fethinden sonra şehirden ayrılanların geri dönmeleri için gerekli olan tedbirleri almış, Ayasofya'da toplanan halka serbestçe, korkmadan evlerine ve işlerine dönebileceklerini ilan etmiştir. Onlara can, mal ve ırz güvenliği teminatı vermiştir. Metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Osmanlı'nın hoşgörü politikası uyguladığına, B. Halkın ilk kez hükümdarın yanında yönetime katıldığına, C. Osmanlı'nın halkı koruma altına aldığına, D. Birlikte yaşama isteğine önem verildiğine.
Fatih, İstanbul'un fethiyle bu şehirde yaşayan halka can, mal ve namus güvencesi vermesi, halkın ülke yönetimine katıldığını göstermez. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Osmanlı donanması 1571'de Venediklilerin elindeki Kıbrıs'ı fethetti. Kıbrıs'a Konya, Karaman, Niğde ve Kayseri'den getirilen Türk aileler yerleştirildi. Ancak Avrupalılar güçlü bir Haçlı donanması oluşturarak İnebahtı'da Osmanlı donanmasını yenilgiye uğrattılar. Bu bilgilere dayanarak 1. Osmanlı Devleti Kıbrıs'ta kalıcı egemenlik kurmak istemiştir. 2. Osmanlı Devleti ile Avrupalılar arasında Akdeniz'de egemenlik mücadelesi yaşanmıştır. 3. Avrupalılar Osmanlılara karşı birlikte hareket etmişlerdir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Osmanlı Devleti Kıbrıs'ı fethederek buraya Anadolu'dan Türkmenleri getirmesi, Kıbrıs'ta kalıcı olmak istediğini gösterir. Haçlıların Osmanlı'yı yenilgiye uğratmaları, Akdeniz'de egemenlik mücadelesinin devam ettiğini ve Avrupalıların Osmanlı Devleti'ne karşı birlikte hareket ettiklerini gösterir. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Mısır'a yönelik gerçekleştirdiği seferler sonucunda baharat yolunu Osmanlı Devleti kontrolüne alan ve yapmış olduğu fetihlerle Osmanlı hazinesini ağzına kadar doldurduktan sonra hazinenin kapısını mühürletip benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührü ile mühürlesin, aksi halde hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin şeklinde bir vasiyette bulunan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yavuz Sultan Selim, B. Fatih Sultan Mehmet, C. Kanuni Sultan Süleyman, D. Osman Bey. Mısır'ı fethederek baharat yolunu kontrol altına alan Osmanlı padişahı Yavuz Sultan Selim'dir. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde tıpkı Müslümanlar gibi Hristiyan ve Yahudiler de hür tebaadan sayılmaktaydı. Kilise ve havralar devlet tarafından korunurdu. Herkes istediği gibi ibadetini yapar, dinine, gelenek göreneklerine göre yaşardı. Osmanlı'nın himayesi altındaki farklı milletler kendi devletlerinden görmedikleri yardımı ve hoşgörüyü Osmanlı'dan görmüşlerdir.
Metne göre Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Sınırları içinde birçok milletin yaşadığına. B. Müslümanların üstün tutulduğuna. C. Farklı dinden insanların birlikte yaşadıklarına. D. Halka din hürriyeti tanındığına. Osmanlı Devleti farklı din ve milletlerden insanları tebaası sayarak bir ayrımcılık yapmadığı gibi insanların dinlerine ve kültürlerine müdahale etmeyerek hoşgörülü bir ortam sunmuştur. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Vezir-i Azam, padişahtan sonra en yetkili devlet adamı olup padişahın vekiliydi. Büyük devlet memurlarına atama, ilerletme, görevden alma yetkilerine sahipti. Padişah sefere çıkmadığı zamanlarda orduyu komuta ederdi. Padişahın mührünü taşır, onun adına sözlü ve yazılı emirler verirdi. Buna göre Vezir-i Azam için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Padişahın bazı yetkilerini kullanabildiği. B. Padişahın yardımcısı ve mutlak vekili olduğu. C. Gerektiğinde ordunun başında savaşa katıldığı. D. Padişahın emirlerini onayladığı. Vezir-i Azam yani Sadrazam, padişahın mutlak vekili olarak ona ait pek çok yetkiyi kullanmış olup gerektiğinde ordunun başında savaşa da katılmıştır. Bu nedenle doğru yanıt D şıkkıdır. Barbaros Hayrettin Paşa öncülüğündeki Osmanlı donanması ile Andrea Doria öncülüğündeki Haçlı donanması arasında 28 Eylül 1538 tarihinde gerçekleşmiştir. Osmanlı'nın galibiyeti ile sonuçlanan bu zafer ile Akdeniz'deki üstünlük Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Türk tarihinin en büyük deniz zaferi olan bu savaş günümüzde Türk Denizcilik Günü olarak kutlanmaktadır. Yukarıda özellikleri verilen olay aşağıdakilerden hangisidir? A. İnebahtı Deniz Savaşı. B. Rodos'un Fethi. C. Preveze Deniz Savaşı. D. Girit'in Fethi. Osmanlı Devleti Haçlılara yenerek Akdeniz'i bir Türk gölü yaptığı savaş Preveze Deniz Savaşı'dır. Bu nedenle doğru yanıt C şıkkıdır.
Fatih Sultan Mehmet Bosna'yı fethettiğinde ilan ettirdiği bir fermanla halka şöyle seslendi. Ben ki Sultan Mehmet Hanım, ihsan edip Bosna rahiplerine buyurdum ki, kiliselerinizde korkusuzca ibadet ve memleketimizde korkusuzca ikamet edin. Ne vezirlerimden ne de halkımdan kimse bunları incitmesin ve rencide etmesin. Allah'a, peygambere, Kur'an'a ve kuşandığım kılıca yemin olsun ki canları, malları ve kiliseleri bana itaat ettikleri sürece güvencem altındadır. Fatih Sultan Mehmet'in bu fermanı yayınlamasında 1. Adalet ve hoşgörü anlayışı, 2. Din ve vicdan hürriyeti, 3. Fetihleri sona erdirme düşüncelerinden hangilerinin hakim olduğu söylenebilir? A. Yalnız 2, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Fatih, Bosna'yı fethettiğinde Bosna rahiplerine ilan ettiği fermanla kiliselerinizde korkusuzca ibadet ve memleketimizde korkusuzca ikamet edin, halkımdan kimse bunları incitmesin ve rencide etmesin diyerek hoşgörülü ve adil olduğunu, din ve vicdan hürriyetini benimsediğini ispatlamıştır. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır. Osmanlı Devleti Rodos'un fethinden sonra İstanbul ile Mısır arasındaki deniz yolunun güvenliğini büyük ölçüde sağlamıştı. Ancak Kıbrıs hala Venediklilerin elindeydi ve adadaki korsanlar Türk gemilerine saldırarak deniz ticaretine engel oluyorlardı. Bu nedenle Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra tahta geçen oğlu 2. Selim döneminde Kıbrıs fethedilerek İstanbul ile Mısır arasındaki deniz yolunun güvenliği sağlandı. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki hakimiyeti pekişmiş oldu. Metne göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Deniz ticareti Hristiyanların elindedir. B. Dönemin önemli deniz güçlerinden biri Osmanlı Devleti'dir. C. Kıbrıs'ın fethiyle Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'deki hakimiyeti perçinlenmiştir. D. Kıbrıs deniz ticareti için önemli noktalardan biridir.
Osmanlı Devleti İstanbul ile Mısır arasındaki deniz yolu güvenliğini sağlamak için Rodos ve Kıbrıs'ı fethetmiştir. Bu sayede Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'deki hakimiyeti de pekişmiştir. Önemli bir deniz gücü olan Osmanlı Devleti bölgede deniz ticaretinin güvenliğini de sağlamış oluyordu. Bu nedenle doğru yanıt A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nin hoşgörünün vatanı olarak adlandırılmasında 1. Farklı kültürlere ait insanları uzun yıllar barış içinde yönetmesi. 2. Sınırlarını genişletmek için fetihler yapması. 3. Din farkı gözetmeksizin herkese eşit davranması durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? A. 1 ve 2, B. 1 ve 3, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Osmanlı Devleti farklı kültürlere karşı ayrımcılık göstermeden ve din farkı gözetmeksizin barış içerisinde yaşamıştır. Bu nedenle doğru yanıt B şıkkıdır.